Alo, uyumamıştın değil mi Zeytin?
Niye fısıldıyorsun ki?
Annem duyabilir, beni uyudu zannediyor. Ama ne yapayım, ancak kapayabildim şu televizyonu.
Çıt çıt teyze nasıl oldu da yakalanmadı?
Bu ses de ne?
Gök gürültüsüdür.
Peki ya değilse?
Limon?
Ay!
2 dakikaya oradayım.
Ha?
Nerede o, nerede ha?
Aa, kim nerede?
Kim mi? Gecenin bir vakti bu sesleri çıkaran.
Belki de Babişko'dur. <laughs> Bu çok komik oldu.
Bence de. Tabii canım. Babişko bu saatte uyanık olur mu? Olsa olsa hırsızdır.
Ha?
Hırsız mı?
Ay, Zeytin ne yapsak? Polise mi haber versek? Annemi mi uyandırsak? Yatağının altına mı saklans?
Dur. Önce emin olmalıyız. Gidip araştıralım. Zaten bu tam da çatlak yumurtalara göre bir iş. Hadi. İşte dedektif Zeytin ve sekreteri Limon iş başında.
Alo, buyurun. Çatlak Yumurtalar Dedektiflik Bürosu. Demek öyle. Ama niye ki? Ben neden sekreterin oluyormuşum?
Of tamam, ben dedektif olurum, sen de yardımcım olursun o zaman.
Tamam, alır. Zeytin, sesler alt kattan geliyor.
Bence de. Hadi gidelim.
Tamam. Hı?
Şşt.
Ne o? Korktun mu yoksa?
Korkmak mı? Kim? Ben mi? <laughs> Güldürme beni.
Ay. Zeytin perdeymiş. Ne bağırıyorsun?
Ses kaydı 1-2. Olay numarası 001. Cam açık. Perde uçuşuyor. Görünüşe göre şüpheli eve alt kat penceresinden girmiş. Yardımcım Limon ile onun peşindeyiz. Peki acaba o neyin peşinde?
Zeytin, sesler şu taraftan geliyor.
Bence de.
Ha, bu ışıkta ne?
Eyvah! Hırsızın el feneri! Oh, hırsızın el feneri sanılan şey sokaktan geçen bir arabanın farıymış. Her şey kontrol altında.
Senin gibi cesur bir dostum olduğu için çok şanslıyım. Zeytin, sesler mutfaktan geliyor.
Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. Ya, affedersin, o laf bu durum için değildi. <laughs>
Of, yürü.
Şimdi seni bir güzel mideye indireceğim. <laughs>
Zeytin, Bu iş bizi aşar.
Yoksa bu... Eyvah!
Çocuklar, ne oluyor burada bakayım?
Anne.
Hay Allah, ne yapıyor mutfakta bu saatte? Hayatım?
Babişko?
Limon?
Anne?
Zeytin?
Hı? Ay Zeytin, ne
Zeytin.
Yakaladım seni!
yapıyorsun?
Zeytin o babişko. O benim babam.
Ay hayatım, bu mutfağın hali ne? Hem gecenin bu saati ne yapıyorsun burada?
Hiç. Şu yaptığın lezzetli diyet brokoli çorbası rüyama girdi de ondan ısıtıyordum kendime.
Hı.
Şaka tabii ki. Açlıktan midem guruldayıp durdu. Kalkıp kendime bir sucuklu tost yapayım dedim. Eyvah! Tost yandı.
Hırsız nerede peki?
Ne hırsızı? <laughs> Ay şimdi anlaşıldı. Gecenin bu saatine kadar televizyonda saçma sapan programlar izlerseniz olacağı buydu. Evet, tostlar yandığına göre kimler brokoli çorbası içiyor bakalım? Hı?
<laughs> <laughs> Şahane bir müzik. Keşke bizim de böyle bir müziğimiz olsaydı.
Çatlak Yumurtalar Kulübü'nün müziği değil mi?
Ay, bu ses seni rahatsız etmiyor mu? Kime söylüyorum ben?
Nasıl? Efendim? Bir şey mi dedin?
Ah, çocuklar!
Ya,
Zeytin, bir ses duydun mu?
Yo, duymadım.
ya, ya, ya.
Yo, yo, yo.
Çocuklar!
Galiba bu sefer duydum.
Sanırım ben de duydum.
Bu müziği bu kadar yüksek sesle dinlemek zorunda mısınız? Ay hayır, benim için hava hoş da komşular rahatsız olacak.
Bizim komşularımız zeytinler anne.
Biziz. <laughs>
Zeytin, rahatsız oluyor musun?
Sence? Bence hayır, sence? <laughs>
Ay. Hem madem bu kadar heveslisiniz, Babişko size gerçek müzik aletleri alsın da onları çalın.
He?
Ama biz müzik aleti çalmayı bilmiyoruz ki.
Notaları da bilmiyoruz.
Öğrenirsiniz. Hem inanırsanız yaparsınız.
Evet, çatlak yumurtaların yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Evet, bence de. Notalar, korkun bizden.
<laughs> Hoş geldiniz. Bir dakika, hemen ilgileniyorum. Şu videoyu da yükleyeyim. <laughs> Komik videolar yüklediğim bir web sitem var da.
Ah.
Evet.
Oo.
Evet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Çocuklar için enstrüman bakmaya geldik.
Çocuklar için mi?
Hı hı.
Ben gitar istiyorum babişko. Hani şu fişe takılanlardan.
Ona elektro gitar denir. <laughs>
Tamam işte ondan.
Ben de tabureli davullardan istiyorum o zaman. Tıp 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 tıs.
Ona da bateri denir. Daha isimlerini bile bilmiyorsunuz. Nasıl çalacaksınız anlamadım gitti.
Bizim bir grubumuz bile var. Adı da Çatlak Yumurtalar.
Ha.
Çatlak.
<laughs> Hiç şaşırmadım.
Evet. En kısa zamanda grubumuz için kendi şarkımızı yapacağız. İnanıyoruz. Bütün müzik listelerini alt üst edeceğiz. Göreceksin.
Görürsün.
<laughs> Göreceğime emin olabilirsiniz. Sizin bu komik halleriniz web sitemin tıklanma rekorlarını kıracak. Evet, kamerayı da şuraya yerleştirelim. Harika, evet, buradan her şeyi görebiliyorum. Bu yılın en komik videosu olacak bu. Herkes gülüp kırılacak. Evet, kayda başlıyoruz. Ama önce kulaklığımı takayım. Çok hassas bir müzik kulağım vardır. Zedelensin istemem. <laughs>
Ha? Bak, bizi çekiyor.
Ama niye ki?
Komik olduğumuzu zannediyor.
Halbuki çok şahane çalıyoruz.
Bakalım komik kimmiş?
<laughs>
Ay, amanın. Ay, oh, neyse ki tuttum. Tamamdır. Bir an önce bu videoyu web siteme yüklemem lazım. Adını ne koysam acaba? Yumurtlayan çatallar mı demişlerdi yoksa çatırdayan yumurcaklar mı? Ya, hatırlayamadım. Neyse.
Şimdi de sırada internette tıklanma rekorları kıran o şarkı.
Anne çabuk çabuk gelin. Bak televizyona çıkmışız.
Ay inanamıyorum. Harika. Ay nasıl başardınız bu kadar kısa sürede?
İnandık anne, inandık. Başardık.
Aferin size.
Biz bu gidişle konser bile veririz.
Veririz.
Ay, elbette.
İlginç. Hiç de fena olmamış. Güzel şarkı yapmışlar.
Sevgili izleyenler, şimdi de videonun sürpriz kısmı geliyor.
Oh hayır. Bu hiç iyi olmadı işte. Ay, ay, rezil oldum. <laughs>
Hı? Hı hı.
Bak yakaladım. Kaçma gel buraya. <laughs>
Ay, ay, ay.
Ebe, ebe, ebe.
Ebe, ebe. Hayır ben dokundum.
Ben dokundum önce limon.
Ben dokundum.
Oh.
Ha, tamam hadi koş. Ebe, ebe.
Evet, çok güzel oldu. Heh.
Her tarafım ağrıyor.
Oy. Amma da yorulmuşuz değil mi?
Ben de, ben de.
Aa, imdat!
<laughs> Korkmayın çocuklar. O sadece bir kuş. İstese de size zarar veremez. Aslına bakarsanız hayvanlar bize isteyerek zarar vermezler. Onlar da bizden korkarlar.
Bizden niye korkuyorlar ki?
Çünkü bazı insanlar onlara zarar veriyorlar.
Ama biz onlara zarar vermeyiz ki.
O zaman onlardan korkmanıza gerek de yok.
Acaba kim neden onlara zarar vermek istiyor? Anneciğim!
Nerede? Nerede o? Nerede? Gördünüz mü?
Ay!
Nerede?
Sen de kimsin?
Tadam! Ben Proto. Orman adamı Proto. Bu, işte buyum. Atayım, tetiğim, çeviyim. Ay, maceracıyım. Daha ne olsun?
Ödümüzü patlattın.
Ah, yine nereye kaçtı bu hayvan? Ama bu sefer benden kurtulamayacak. Gizemliyi mutlaka bulacağım.
Acaba orman adamı Proto hayvanlara zarar veren insanlardan mı?
Bence kesinlikle öyle. Neler dediğini hatırlasana.
Ya.
<laughs> Bu sefer elimden kurtulamayacak bu hayvan. <laughs>
O masum hayvanı kurtarmalıyız.
O zaman çatlak yumurtalar iş başında.
Aa, aa.
Sessiz ol. Galiba buldum.
Tamam tamam. Ama yine mi sen?
Sessiz ol. Bu kez bulduk.
Aa! Ama yine mi?
Kesinlikle sonunda bulduk.
Aa! Ama yine mi? Yine mi? Yine mi? Of! Of! Orman adamı Proto daima bizden bir adım önde.
Belki de o hayvanı çoktan yakalamıştır. Onu koruyamadık.
Evet.
Onu ben de bulamadım. Yoksa benden önce mi buldunuz?
Bak işte bulamamış. Yaşasın.
Belki de hızlıca kaçıp gitmiştir.
Evet.
Hayır, o hızlı gidemez. Hem nereye kaçsın ki?
O zaman evine gitmişti.
<laughs> Arkadaşlar, o zaten hep evinde.
Ha?
Nasıl yani? Amma da gizemli hayvanmış.
Belki de yanlış yerde arıyoruz.
Hı?
Hı?
Ne oluyor be?
Zeytin.
Ne oluyor?
En sonunda buldum seni gizemli.
Ona kötülük yapamayacaksın.
Ay çocuklar bırakın, ne yapıyorsunuz?
Evet, buna izin vermeyeceğiz. Ay.
Çekilsenize.
Ay canım benim. Gizemli. Her yerde seni aradım ama bulamadım. Seni çok özledim hem de çok fazla.
Hı? Özledin mi?
Ne yani? Onu özlediğin için mi arıyordun?
Evet. Siz ne sandınız?
Aa, ama biz onu kötülük yapacağını düşünmüştük.
Ne? <laughs> Ona kötülük yapmak mı? Asla. O benim en iyi dostum.
Ha? Yani gerçekten bir kaplumbağadan dost olabilir mi?
Sadece kaplumbağa değil, tüm hayvanlar dostumuz olabilir çocuklar. Baksana şuna canım benim.
Ay çok şeker.
Oh. Gel bakalım şirin dostum.
<laughs>
Seninle vakit geçirmeyi çok özlemişim. Nerelerdeydin sen, ne yaptın?
Hadi o zaman vakit kaybetmeden yeni dostlar edinelim.
Evet evet, kuşları yemlemeye ne dersin?
İyi derim. <laughs>
<laughs> Ay ben. Önce ben. <laughs> Aa.
Ah, elektrik
Aa!
Of, of.
gitti.
Ama niye ki?
He? O ses de ne?
Kapı çalıyor.
<laughs> Kapının çalma sesini unutmuşum. E malum zile alıştık. Ah şu teknoloji.
Başladı mı? Başladı mı?
Evet, başladım.
Neden hala buradayız?
Çünkü elektrikler kesildi.
Ha?
İnternet de gitti.
Her şey gitti.
Hemen elektrik tamircisini arıyorum.
<laughs> Yaşasın.
Alo.
Alo? Elektrik arıza?
Acil yardımınıza ihtiyacımız var. Elektriklerimiz kesildi.
Öyle mi?
Hı hı.
Ah, tüm birimlerimizle yardımınıza koşuyoruz.
Tamam, hemen bekliyoruz.
Acil durum. Acil durum. Acil durum mu? Tüm birimler harekete. Hemen tüm birimleri yolluyoruz.
O zaman geriye yapılacak tek şey kalıyor. Şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi...
Ne? Geldi mi?
Bir dakika.
Nerede?
Şimdi geldi.
Of, hala gelmedi.
Şimdi geldi.
Hı.
Şimdi geldi. Parmağımı şıklatınca geldi.
Şıklat bakayım. Gelmedi. Şıklatınca da gelmedi. <laughs> Zeytin. Başka bir şeyler yapamaz mıyız?
Bowling oynamaya ne dersiniz?
Bowling mi?
Çok sıkıcı.
Çocuk oyunu.
At, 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 at.
At, at, at.
Hadi anne, hadi.
Hadi at, at, at.
Evet.
Bravo anne. Çok güzel. 4 tane labut.
Tebrikler.
Biraz daha heyecan katalım şu oyuna. İkinizin takımına karşı limonla benim takımım. Ne dersiniz?
Kabul.
Ne güzel. Ne?
O zaman çatlak yumurtalar iş başında.
Şimdi sıra bizde. Evet. Yaşasın. <laughs> Evet. Ya. Budur.
Sevineceğin yer burası değil Limon.
Ha?
Durum eşit. Her şey benim yapacağım atışa bağlı.
Doğru. Hadi bakalım.
Olur böyle şeyler canım.
<laughs> Dur ben bakarım. <laughs>
Tadam!
Aa!
Ben Proto. Tamirci Proto. Bu işte buyum ben. Atayım, tetiğim, çeviyim, tekniğim. Hemen sorunu halledelim. Bakın, açık, kapalı. Açık, kapalı.
Aa!
Açık, kapalı. Aa!
Aa!
Ben kaçtım. Teşekküre gerek yok. Hoşça kalın.
Evet, elektrikler geldi.
Aa, ama çizgi film bitmemiş.
Bilgisayarım açıldı işte.
Televizyonu daha sonra izlesek. Hep birlikte oyun oynamak çok daha keyifli.
Bence de, bence de.
Neler duyuyorum. Hadi o zaman kaldığımız yerden devam edelim.
Hadi o zaman. Sıra kimdeydi? Bende miydi? Tamam, hadi oyna bakalım.
2, 4, 5, 8, 12.
Biz kazandık.
Biz kazandık.
Evet, biz kazandık.
Yaşasın.
Biz kazandık.
Aferin.
Yaşasın. Yaşasın. Zeytin, akşam bize geliyorsun değil mi? Televizyonda bilgi yarışması var. Unutma.
Ha ha, unutur muyum hiç? Bak, hatta zekamızı güçlendirsin diye ceviz bile getirdim yanımda. Bunları yedik mi sorular bizden korksun. İşte burada. Hadi sen de ye limon. Zekan açılsın.
Ha?
Hı?
Bak.
Vay.
Ben Proto. Gezgin Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim. Her ülkeyi karış karış gezerim. Affedersiniz. Bu da yol arkadaşım, en iyi dostum Gagari.
Ben Gagari, Papağan Gagari.
Çok severim kakara kikiri.
Haha!
İnanılmaz.
İnanılmaz!
Evet, o inanılmaz bir kuştur. O da gezgindir, aynı benim gibi.
Gezgin ne demek?
Hah, onu ben biliyorum Limon. Bezen, yorulan demek.
<laughs> İlahi çocuklar, o gezgin değil, bezgin. Gezginse o yerden öbür yere gezen demek. Ben ve Gagari gibi yani. Durun size bir fotoğraf göstereyim. Bakın burada Gaganya'dayız. Gagari ile Tumba Tumba dansı yapıyoruz. Gaganya'nın meşhur dansı Tumba Tumba.
Gagari iyidir dansta. Çok sever tomba tomba.
Ha? Dans mı? Nasıl bir dans tumba tumba?
İşte böyle. E hadi, ne duruyorsunuz? Siz de yapsanıza. Bir sağa, bir sola, bir daha, bir daha. Buna derler tumba tumba.
Ay müthiş.
Çok zevkli.
Hiç fena değil. Biz şu an buradayız. Gitmek istediğimiz yerse şuradaki denizcilik sergisi.
O sergide ne var ki?
Denizle ilgili tarihi şeyler var. Jackson ve Jackson ikilisinin gemi kalıntıları var mesela.
Kimin kimin?
Ünlü korsanlar Jackson ve Jackson kardeşler. En genç gemi korsanlarıydılar.
Jackson.
Jackson. Jackson. Niye büyümüyor?
<laughs> Sen bunu cep telefonu sandın galiba.
Ah siz teknoloji çağı çocukları. Nasıl da çabuk alışıyorsunuz her şeye? Telefonlar artık çok hafif. Oysa ilk icat edilen cep telefonu çok ağırdı. Muhteşem proto dönemlerinde kullanabileceğim kadar ağır.
Muhteşem proto mu?
<coughs> Bir zamanlar ünlü bir vücut şampiyonuydum da... Muhteşem Proto ismiyle tam 5 altın madalya kazanmıştım. Hop!
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Hey! Çocuklar, sizinle tanışmak harikaydı. Her şey için teşekkürler.
Teşekkürler. Gagari teşekkür eder.
<laughs> Bizim için zevkti. Sizi çok özleyeceğiz. Değil mi Zeytin?
Kesinlikle. Bizi unutmayın olur mu? Hatta bu da bizden Gagari'ye hatıra olsun.
Hı?
Gagari ceviz sever. Gezgin ikili gider.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Hoşça kalın çocuklar.
Hoşçakalın.
Bilgi yarışması başlıyor mu? Hadi başlasın, hadi hadi. Çatlak yumurtalar sorulara hazır.
Evet. Hadi ama.
Evet sayın seyirciler, bir hafta aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz.
Başladı. Yaşasın.
İlk sorumuz geliyor.
Gelsin gelsin.
Gaganya ülkesinin meşhur dansı nedir?
Gaganya'nın meşhur dansı Tumba Tumba.
Tabii ki.
Tabii ki. Tumba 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 tumba
Tumba tumba tumba tumba tumba tumba bum
Cevap
tumba bum.
bum.
Tumba Tumba.
Aferin.
Yaşasın!
Yaşasın.
Tarihin en genç korsanları olarak bilinen ikilinin adı nedir?
Ay ne ki acaba?
Ünlü korsanlar Jackson ve Jackson kardeşler.
En genç gemi korsanlarıydılar.
Jackson ve Jackson.
Jackson ve Jackson doğru cevap.
<laughs> Yaşasın!
Efsanevi eski vücut şampiyonu Muhteşem Proto kaç altın madalya almıştır?
Çok zor bir soru. Kim bilsin bunu?
Evet, nereden bilebiliriz ki?
Muhteşem Proto ismiyle tam 5 altın madalya kazanmıştım.
5 madalya!
Cevap 5.
Aa, bunu da bildiler.
Pes doğrusu. Nasıl bildiniz çocuklar?
Hayat bilgisi anne. Tanıştığımız insanlardan öğrendik.
Her insan yeni bir hayat, yeni bir bilgi. Değil mi ama?
Ya.
Hı?